Kürt sorunu noktasında devlet olarak hatalar işledik. Biz bunları düzelteceğiz dedi. Kürtler kendisine gösterilen en ufak umudu bile biz de parti olarak tabiri caizse kimi zaman sessiz kalarak destek verdik. Dedik ki bu ülkede kim bu Kürt sorunu çözecekse biz de güç verelim, destek verelim. Bir an evvel bu kan, bu şiddet, bu çatışma ortamı bir sona ersin. Ama Diyarbakır'da bunu söyleyen Tayyip Erdoğan arkasında çok hızlı bir şekilde kadın da olsa, çocuk da olsa gereği yapılır dedi. Gereği de operasyonlardı. Bu operasyonlarla yine Kürt gençlerine anca yakıştırılan baskı ve zulümdü, ölümdü. Yine Kürt açılımıyla işte Kandil'den, Mamur kampından kimi arkadaşlarımız, kimi insanlarımız geldi. Bu sürece destek vermek, açılımını gerçek anlamda ileriye götürmek aslında. Ama Kürt'ün kendi evladını, cenazesini değil de kendisini sağ salim ilk defa karşısında canlı canlı görmesi ve buna karşı gösterdiği sevinci çok gördüler Kürtlere. Buna karşı işte iki bin beş yüz Kürt çocuğunu taş attı diye bugün cezaevlerinde. yedi bin Kürt çocuğu hakkında on üç ile on üç on sekiz yaş arasındaki olan çocuklarımız hakkında soruşturma açtılar. Dava sürüyor. bin beş yüz elli sekiz tane parti yöneticimiz tutuklandı bu süreçte. Bunlar hep açılım sürecinde oluyor arkadaşlar. O yüzden biz parti olarak bu sürecin önünü açmak için her türlü fedakarlığa hazır olduğumuzu her seferinde söylüyoruz. Ama biz A K P'yi de samimi olmaya davet ediyoruz. Anayasa değişikliği diyor. Bu anayasa değişikliğinin yolu Kürtleri görmezden gelerek olmaz bu sorun. Bu sorun Kürt'ü tanıyarak ve Kürt siyasetçisini belediye başkanına veya genel başkan yardımcılarını kelepçeleyerek de bu sorunu çözemezsiniz. Kürt çocuklarını cezaevlerine atarak bu sorunu çözemezsiniz. Biz o yüzden diyoruz ki bugün bile bir kere siyasi partiler yasası acilen değişmelidir dedik. Barajı düşürmeniz gerekiyor dedik. Bu son günlerde dedik ki ya yeter ki bu ülkede bir adım atılsın. Biz parti olarak A K P bunlara yapmayacağını biliyoruz. Ama tekrardan tekrardan fırsat vermek açısından diyoruz ki gelin seçim sonrası demokratik bir anayasa yapacağınızı kamuoyuna deklare edin. Biz de var olan değişikliklere destek verelim. Ona bile cesaret etmiyor arkadaşlar. Bundan dolayı bu süreci Bizim iyi algılamamız ve iyi cevap olmamız gerekiyor. Bunun cevabı da sizin birlik ve beraberliğinizdir. Kürtler kendi ulusal birliğini sağlamak zorunda. Bizim tek bir öz gücümüz var, kendi birliğimiz olmak zorunda. Bundan dolayı da kendi birliğimize sahip çıkmak umuduyla böylesi etkinliklerimizi, böylesi çabalarımızı hep beraber daha ilerilere taşımak umuduyla hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.
Mivanın delal pêçkeden müzikê dest pê bike. Mivanek me din heye, ma ji deng ji şivamek dest pê bikin. Mivanê me jî ji Ankara'da kiye Fehmi DEMİR. Hak ve Özgürlükler Partisi Genel Başkan Yardımcısı.
İyi yavrum, iyi. Sevgili Halikanlılar, hepinize merhaba. Hepinizin gecesi hayırlı olsun. Öncelikle dernek başkanı sevgili dostum Hüseyin Kerpiç'e bu davetinden dolayı teşekkür ediyorum. Sabah Ankara'da ilk kongremiz vardı, oraya katıldım. Kendisi ısrar edince anca yetişebildim ama gece biraz gecikmiş, bu benim için iyi oldu. Sizin aranızda bulunmaktan onur duyuyorum. Halikanlı'nın benim yaşamımda, bazı kişilerin yaşamında, herkesin yaşamında bazı yerlerin özel yeri vardır. Halikanlı da benim yaşamımda özel bir yeri var. Liseyi bitirdim, bir yıl orada çalıştım, vekil öğretmenlik yaptım. Hüseyin Zerzer döneminde üniversite öğrencisiydim, geldim orada belediyede işçi olarak çalıştım. Yani Halikanlı devrimci mücadele içinde, Kürt ulusal mücadelesi içinde geldim, Halikanlılarla birlikte el ele uzun süre çalıştım. O nedenle Halikan'ın, belki Halikanlıların kendisi için bir önemi vardır. Benim de yaşamımda özel bir önemi vardır. Orada birçok öğrencim, birçok dostum, birçok arkadaşım oldu. Bu vesileyle aranızda bulunmaktan daha büyük bir onur duyuyorum. Böyle gecelerde biliyorum eğlenmeye gelirsiniz. Bizim gibi siyasetçiler konuşunca sizi sıkar. Sizi sıkmamaya çalışacağım. Onun için çok kısa birkaç şey söyleyeceğim. Biliyorum sanatçıları bekliyorsunuz, eğlenmek istiyorsunuz ki bu sizin doğal hakkınız. Çünkü bu gece siyaset gecesi değil, bu gece sosyal bir dayanışma gecesi, bir arada e, olacaksınız. Ama kısaca Türkiye'nin gündemiyle ilgili birkaç söz söylemek istiyorum. Çünkü bu ara Türkiye'de bütün siyasetçilerin odaklandığı konular var.
Biz Kürtlerin de farklı bloklarda, farklı yerlerde odaklandığımız konular var. Özellikle bu sekiz aydan bu yana başlatılan açılım tartışması ve son dönemde de yaşanan e, anayasa değişikliği tartışması Türkiye'deki bütün siyasi cenahları etkiledi. Bütün siyasi cenahlar bunun üzerine tartışıyor. Bir kere kendi adıma şunu söylüyorum. Yıllarca siyasetin içinde olan bir dostunuz olarak değişim, değişim, değişim her zaman iyidir. Eğer açılım yapılacaksa, bir değişime yol açıyorsa Kürtler buna olumlu bakmalı. Kürtler ileriye küçük adımlarla bile olan seksen beş yıllık statükoyu değiştirecek adımlar ufak da olsa olumlu bakmalı. Yine kendi görüşlerini söylemeli, yine kendi taleplerinde bulmalı ama statükocuları saf dışı edecek her gelişmeye olumlu bakmalı. Anayasa değişikliği tartışmasına da bu cenahta yaklaşmalı. Darbecilere, Ergenekonculara karşı, on iki Eylülcülere karşı statükoyu değiştirenlere, değişimden yana olanlardan yana olmak lazım. Dünün ideolojik kalıplarıyla bu dünyayı değerlendirerek bir yere varamayız. Bugün Irak'ta bir Kürdistan kurduk. Umarım bunu Türkiye'de, İran'da ve Suriye'de de kuracağız. Umarım el ele bunu yapacağız. Çok teşekkür ederim. Hayırlı uğurlu olsun.
Mivanın Delal, beş dakikalık bir plaket sunumumuz var, takdimin törenimiz var. Hemen bunu da bitirelim. Ardından Ozan Ahmet bizi bekliyor. Biz de onu bekliyoruz. Evet. Şimdi bu plaketleri vermek üzere Gölsağ e, üyeleri Hüseyin Kerpiç, Cevdet Köprülü, Mehmet Pirzade, Ali Fuat Torun, Ali Kemal Halıcı, Suat Çelepçi, Mehmet Yağcı ve Orhan Gümüş. Arkadaşlar hemen gelir misiniz buraya? Arkadaşlar hemen bekliyorum. Plaketler nerede? Hani plaketler nerede? Benim ondan haberim var. Yaptırmıştım.
Evet. Şimdi derneğimiz Gölsağ maddi ve manevi önemli katkılarından dolayı e, yardım eden e, arkadaşlara bir e, plaket sunumumuz olacak. E, bu anlamda belediye başkanımız aramızda olmadığı için onun adına takdim edilmek üzere belediye meclis üyesi Cavit Havutçu'yu davet ediyorum.